Hepinize yepyeni bir videodan selam arkadaşlar. Ben Kerem Gençler. Bugün sizlerle Zula oynuyoruz. Zula serisine başlamış bulunmaktayız. Arada bir Zula oynayacağız. Yayınlarımız vesaire olacaktır. Abone olmayı, like atmayı, videoya yorum atmayı unutmayın. Hepinize teşekkürler emekleriniz için, sağ olun. Şuradan şu avugu ben alayım mı dostum? Eyvallah. A U G yakın mesafede çok güçlü yani. Güzel bir silah. İş yapar yani. Onu demeye çalışıyorum. O beni nereden vurdu la? O A U G iş yapmazmış. Hakem burada mı geri? Yok. Hayda. Sıkıntı, öleceğiz çünkü silahta mermi yok. Güzel. La bunda da mermi yok ya. Allah Allah. Mermisizlikten öldük la. Ay yarım ay. Mermisizlikten öldük arkadaşlar. Kusura bakmayın yani, yapacak bir şey yok. Mermisizlik. Çaresizlik. Bunda bir şarj yok.
İki kişi.
Ya bu sıkıntı ya. Bazen böyle ölüm maç olduğu için arkadaşlar ölünce sıkıntı etmiyorum ben. Rekabette değilim. Çünkü hesabı falan yeni baktım sarıyor. Baktım güzel oyun. Değer mi? Değer tabii ki de, oynayabilirsiniz. Bakın ben size açık söylüyorum. Adam üstümüzdeymiş la. <coughs> Hadi bakalım. Arada böyle sinirleri söversem kimse kusura bakmasın, hak ediyorlar. Bak şimdi.
Tam kafadan.
Ara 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 önümde. Gördüm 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 gördüm. Mermi bitti, mermi bitti. Bombaya oturmazsın ya. Bomba şu cam bomba. Çok canımı alıyor. Gelişine tarayın, belki oturur diye öyle taktikler yapabilirsiniz arada şöyle. Yani işe yaramıyor diye bir şey yok. Yarıyor diye de bir şey yok ama genellikle. La mermi mermisizlik heyecan arkadaşlar. Bazen şey olunca konuşamıyorum, sinir oldum da. O yüzden dediğim gibi yani. İndirirseniz beraber oynarız. Eklerim, yayınlar vesaire açarız. Abone sayımıza göre.
Tam kafadan. İki kişi.
Abone sayımıza göre yayınlar vesaire açarız. Şu anda dokuza sekiz gidiyoruz. Şu anda ee, biz yeniyoruz. Son dört dakika yüz sayı yapmamız lazım. Yapmasak da zaten sayı üstünlüğü olarak gene biz kazanıyoruz.
İki kişi.
Yemezler artık kanka ya. Aynı taktikleri uyguluyor. Hep aynı, hep aynı yerde sen. Oo, ölmedi değil mi o?
Kasap.
Mermisizlik. Şu anda oyuna feci şekilde odaklanmış bulunmaktayım arkadaşlar. Feci şekilde oyuna odaklandım. Konuşamıyorum arada. Oyuna.
Seri katil.
Ne oldu? La mermi la. Allah'ım ya. Sıkıntı yok. Hiç hiç sıkıntı yok. Bu oyunu biz taşıyacağız, inanıyorum ya. Bu oyun bizim çünkü.
İki kişi.
Hadi. Mermi bitti ya. Aleykümselam sana da aleykümselam. Gördüm. Şurada biri. Açık ver. Açık ver, o silahı alayım ben.
Üç kişi.
Hop. Burada yani güzel oynarsanız zaten yok. Baksanıza silah çok bazen çok sekebilir.
Kasap tam kafadan.
Tam kafadan kasamız. Şimdi şey çok hızlı bitirmek istemiyorum maçı. Video da güzel olsun diye odaklandım, konuşamıyorum da kusuruma bakmayın.
Seri katil.
Şarjörümüz bitti. Yani oyuna insan odaklanınca, böyle bir de süper oynayınca konuşamıyor tabii.
Seri katil.
Şuradan şu M on altı ayarlayayım ki mermi yenilensin. La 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 pusuyormuş la. Pusuyormuş, adamı görmedik ha. Kilimiz de bu arada yirmi. Bazen böyle güzel spreyler atabilirsiniz. Ya şu alttaki vurdu. Sıkıntı sıkıntı. Hiç sıkıntı değil, oyun bizim.
Maçı kazandın.
Win. Hadi bakalım, maçı kazandık. Birinci olduk. Herhalde yirmi beş kille bitirdim bu oyunu arkadaşlar. Bu kadar yani, güzel basit. Şu anda bu tür videolar gelirse yani güzel hoş olacak. Ben de ve göre ve benzeri şeylere göre bakacağız yani videoların durumuna vesaire. Dediğim gibi arkadaşlar, görüşmek üzere.